Evet, R D R iki'de Gun Tricks, yani bu silah çevirme olayı nasıl oluyor? Bugün size onu göstereceğim. Hem de altmış saniyede. Hatta on saniyesi boşa gitti bile. Evet, oyunda bu güzel hareketleri siz de yapmak istiyorsunuz değil mi? Bakın Arthur nasıl silahla çeviriyor. Bakın bakın bakın. Şunlara bakın. Hop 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 hop. Oh. Evet. Bu hareketleri siz de yapmak istiyorsunuz değil mi? Hemen beni izleyin. Kaldı otuz saniye. Evet, şuradan buraya geliyorsunuz ve şu linke giriyorsunuz. Tamam, bu linki ben size açıklamalarda vereceğim. An- anladınız mı yani şimdi? Anladınız, evet. Ondan sonra burada birkaç saniye bekledikten sonra şuradaki indir butonuna basmanız gerekiyor. Daha sonra Steam üzerinden oyunun dosya konumuna böyle gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yerel dosyaları göz at dedikten sonra bu konuma o dosyaları atacaksınız. Onu da göstereyim nasıl atacağınızı. Copy paste yapacaksınız. Buradan indirilenlere gelip şu dosyaları alıp oyunun dosya konumuna atacaksınız. Hepsi bu kadar.